Merhaba sevgili dostlar. Bugün sizlere kehribardan bahsetmek ve biraz da tanıtmak istiyorum. Kehribar nedir? Nasıl oluşur? Nerelerde kullanılır? Faydaları nelerdir? Ee, bu videomuzda dilimiz döndüğünce anlatmaya çalışacağız inşallah. Sizlerle beraber tanıtalım istedik. Arkadaşlar, e, kehribar e, çam ağacının reçinesinden oluşur. Çam ağacı, eskiden ardıç ağaçları, bunların reçinesidir aslında. Ama e, bunun kehribar olabilmesi için milyonlarca yıl, beş milyon, on milyon ve daha fazlası zaman toprak altında geçmesi lazım ki kehribar olabilsin. Bunun aşağısı olanlar e, kopal, yani genç kehribar. Örneğin şu genç kehribar, bu normal olgunlaşmış kehribar. İkisinin arasında örneğin bu beş yüz bin yıldır örneğin toprak altındaysa bu beş milyon yıldır toprak altında. Bunlar kopal, yani genç kehribar ve kehribar olmasını sağlayan e, zaman unsuru. Kehribar dediğimiz gibi yani taşlaşmış reçine. Normalde bu taş değildir. Plastik gibi bir dokusu vardır. Zaten takıları, tesbihleri falan da elinize aldığınız zaman hafifliğinden anlıyorsunuz. Ama doğal olması işte işin rengini değiştiriyor. Plastikten tek farkı milyonlarca yıllık bir reçine olması. En değerli kehribarlar nerelerde bulunur? Rusya Kaliningrad'da, Litvanya, Ukrayna, Dominik, Endonezya, bu bölgelerdeki kehribarlar daha değerli oluyor. Ülkemizde de var kehribar ama e, diğer ülkelere göre biraz daha düşük. Örneğin bu Endonezya kehribarı, şu Litvanya kehribarı arasında çok fark var. Şu kopal dediğimiz de bizim ülkemizden çıkmış bir kehribar. Bunu işleyemezsiniz. Ama suyunuza atıp e, P H dengesini yükseltmekte kullanabilirsiniz. Ama örneğin bir tesbih yapayım, kolye yapayım, bileklik yapayım dediğiniz zaman bu makineye girdiği zaman paramparça olur. Fakat bakın Litvanya bu kesilmiş hali. Örneğin bundan tesbih çıkmış, bu da kesimden arta kalan hali. Bunu bu şekle getiremiyorsunuz. Aradaki fark bu. Yani şifa yönünden de çok etkilidir kehribar arkadaşlar. Ağrı kesici özelliği vardır. Özellikle e, diş çıkarma çağındaki bebekler şöyle kehribar bebek kolyeleri takar. Şu bilekliği örneğin, bu da kolyesi. Şöyle set olarak var elimizde. Bunlar bebeğin e, diş çıkarma zamanı sancılarını azaltır. Ağrı kesici olarak bir görevi vardır. Diş ağrısını azaltır, e, ağızda salyayı azaltır. Bebeklere çok büyük etkisi vardır.
Örneğin sakinleştirici özelliği vardır, stresten arındırıcı özelliği vardır yetişkinler için de. Kadim kitaplarda şifa kaynağı olarak çokça geçer. Örneğin şöyle fosilli kehribarlar. Bunlar yetişkinlerin de kullanabileceği, bakın tesbih de yapabilirsiniz bunlardan. Kolye, bileklik. Bunlar dizi olarak bu şekilde elimizde mevcut. Bunları kendiniz istediğiniz zaman kolye haline getirebilirsiniz. Tesbih, takı, şöyle Rolex'leri falan da oluyor. Yani her çeşit kullanabiliyorsunuz. Bakın şöyle güzel yüzükler. Örneğin bu erkek yüzüğü, kehribar taşlı. Şu da kolye, gümüş. Böyle güzel takılar falan da yapılabiliyor. Bunlar astım bronşite karşı da çok faydalıdır. Boğaz hastalıklarında sıklıkla kehribar önerilmektedir. En önemli özelliklerinden biri de nazara karşı çok etkili olmasıdır. Peki kehribarın en değerlisini nasıl anlarız? En değerli kehribar içinde fosil. Bakın bunun içinde bir fosil var. Örneğin şöyle bir karınca mı, sinek mi bir fosil var. Şu kehribarın değerini arttıran bir unsur. Bazı kehribarların içinde şu an elimizde mevcut değil ama su oluyor. Hani embriyo taşlar oluyor ya, içinde su baloncukları olur. Onlarda da böyle kehribarın içinde su bulunur. Bunlar da değeri yüksek olan kehribarlardır. Ee, birkaç tane fosilli daha olacaktı elimizde. Şunlarda da var fosil. Bakın bir karınca fosili galiba içinde yine. Bunlar tamamen doğal. Milyonlarca yıldır toprak altında bedeni bozulmamış fosiller. Bunlar kehribarın değerini arttıran unsurlardır. Kehribarın ne kadar büyük olması değerini o da arttırır. Çünkü büyük parçadan objeler yapılabiliyor, takılar yapılabiliyor, kesime uygun hale getiriliyor. Şimdi küçük kehribardan büyük bir şey çıkaramazsınız ama büyük kehribardan takı olsun, obje olsun, her türlü şeyler çok rahatlıkla çıkabileceği için değeri daha da yüksek oluyor. Ülkesine göre de değeri anlaşılır. Örneğin kehribarın dediğimiz gibi Kaliningrad kehribarıyla Endonezya kehribarı arasında çok büyük fark vardır. Fiyat farkı da, kalite farkı da, renk farkı da.
Bunlar kehribarın değerini arttıran unsurlardır. Peki kehribarın gerçek olup olmadığını nasıl anlarız? Örneğin aldınız bunu bizden, götürdünüz, içinde fosil var. Ya bunu biz yapmışsak, sahtekarlık yapıp normal epoksi içine karıncayı atıp e, kehribar diye satıyorsak ne olacak? Çünkü böyle yapanlar çok var. Bunu anlamanın da en önemli yöntemlerinden biri ultraviyole ışık testi ve tuzlu su testidir arkadaşlar. Yani bunları sizin de görmeniz için şöyle hazırladığımız bir su kabımız var. Örneğin şu tuzlu su, bu da sade su. Kehribarın gerçek olup olmadığını anlamak için önce şöyle normal suya attık. Bakın suyun dibine çöktü. Herhangi bir yüzme falan yok. Ama tuzlu suya attığımız zaman bakın suyun yüzeyine çıkıyor. Görüyor musunuz? Suyun yüzeyinde yüzüyor. Yani gerçek kehribar buradan anlaşılır. Örneğin bu daha önce takı yapımı için kullanılmış kehribardan arta kalan bir parça. Bakın suyun dibine çöktü. Bakın herhangi bir yüzme falan yok. Bakın parmağımı batırıyorum daha iyi görebilmeniz için. Ama burada tuzlu suya attığımız zaman suyun üstüne çıkıyor. <clears throat> Yani kehribarı en güzel tuzlu su yöntemiyle anlayabilirsiniz. Hatta bir tane takıda da gösterelim. Örneğin şuna. Bakın bu kolye, bebek kolye suyun dibine çökmüş durumda. Bakın suyun ne kadar altında. Bunu da tuzlu suya attığımız zaman suyun yüzeyinde şu anda yüzüyor. Görebiliyor musunuz? Yani en güzel yöntem tuzlu su yöntemi. Kimi der ki yakın, yakınca bilmem e, renginden belli oluyor, kokusundan belli oluyor. Arkadaşlar şunu yaktığınız zaman bu artık çöp. Yakarak test olmaz. Biz yakarak test e, yapımına karşıyız. Bakın dibe çöktü ama tuzlu suda hemen yüzeye çıktı. Ve dediğimiz gibi bir de ultraviyole ışık testimiz var. Bakın ultraviyoleye nasıl tepki veriyor? Masmavi oluyor, sakız gibi oluyor. Bakın normalde böyle, ultraviyolede rengi değişiyor. Bakın görebiliyor musunuz? Sakız gibi olur. Rengi maviye döner. Yani kehribarın en güzel test yöntemi ultraviyole ışığı ve tuzlu su yöntemi. Bakın şöyle göstereyim.
Hatta ışığımızı kapatabilir miyiz? Daha net anlaşılması için. Bakın maviye çalıyor. Böyle renklerinde sakız gibi oluyor. Bunlar ultraviyoleye verdiği tepkiler arkadaşlar. Tabi bunda biraz daha uzman olmak gerekir ultraviyole testini yapabilmek için. Ama sizin evde rahatlıkla yapabileceğiniz en güzel test tuzlu su testi. Açalım şimdi. Şimdi bir de şunu göstermek istiyorum. Demin kopal dediğim genç kehribar. Bakın genç kehribarı suya atıyorum. Normal suda da dibe çöküyor, tuzlu suda da dibe çöküyor. Çünkü bu henüz oluşumunu tamamlamadığı için bakın dipte kaldı. Gördünüz mü? Genç kehribar dediğimiz bu. Tuzlu suya tepkime vermiyor. Yukarıya kalkmıyor. Ama normal kehribar suyun üstüne çıkıyor. Örneğin bu şöyle bir milyon yıl daha toprak altında kalsaydı bu da toprak, şey, suyun üstüne çıkacaktı. Aradaki fark sadece zaman farkı. Oluşumunu tamamlamadığı için genç kehribar yani kopal diye geçiyor bunlar. Böyle bir bilgilendirici videoyu sizinle paylaşmak istedik. Hem de ürünlerimizden de göstermek istedik. Bunlar devamlı elimizde bulunan ürünler. Kehribar, biz kendimiz testlerini yapıyoruz. Aldığımız yerler de çok güvenilir, sağlam insanlar. Yani yurt dışından ithal ediyorlar. O yüzden güvenle alışveriş yapabilirsiniz arkadaşlar. Bakın. Normal suda ve tuzlu sudaki fark. Evet arkadaşlar, bugünlük de bu kadar. Böyle bir bilgilendirici videoyla karşınızda olmak istedik. Beğendiyseniz beğeni atabilirsiniz, yorum yapabilirsiniz veya eklemek istediğiniz bir şey varsa sizler de ekleyebilirsiniz. Ee, kanala abone olmayan varsa kanala abone olabilir. Yani sizler de bize destek olduğunuz müddetçe bizler de elimizden geldiği kadar sizlere böyle bilgilendirici videolar, farklı taşlar, farklı e, ürünler göstermeye gayret ederiz. Evet arkadaşlar, bu akşamlık da bu kadar. Hepinize teşekkür ederim izleyenlerden, izlemeyenlerden herkese teşekkürler. Selamlar, saygılar.